6 lira istedi. Ben çok 4 liraya aldım. 2 lira verdim. 2 lira. O 5 liraya falan şey olmasa, gider olmasa gelmez. Belki yapabilir. O ne? Ana şekerciye bak. Şekerci burada mı? Aha diyor bari elinde biraz.
Saygıdeğer konuklarımız, sevgili türkü dostları. Bugünkü konserimizin sunucuları olarak ben Eda Polat
Ve ben Fatma Çağlan.
Öncelikle her zaman olduğu gibi bugün de bizleri yalnız bırakmadığınız için desteklerinizden dolayı Şahin Bağlama Okulu adına hepinize içtenlikle teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Konser boyunca cep telefonlarınızı sessiz konumda tutarsanız çok seviniriz. Şimdi sizlere bağlama okulumuz hakkında kısaca bilgi vermek istiyoruz. Bağlama okulumuz 13 senedir Berlin'in Moabit semtinde sizlerin gösterdiği ilgi ve destekleriniz sayesinde faaliyetini sürdürmektedir. Öğretmenlerimiz Haydar Şahin ve Merdan Şahin bir yandan Berlin'de bağlama eğitimi kurumsallaştırırken bir yandan araştıran ve Berlin Türk toplumuna her alanda hazır ve doğru gençler yetiştirmeye çalışmaktadır. Geleneksel müzik enstrümanlarımızı tanıtarak, müzik tarihimiz ve coğrafyamızı aydınlatarak ve tüm bunları yoğun bir yazılı hazırlıkla kalıcı hale getirerek örnek bir çalışma sergilemektedir. Geleneksel müzik enstrümanlarımızla okulumuzun ana amacı verdiğimiz bağlama ve Türk halk müziği eğitimi eşliğinde müziğin her alanına ilgili öğrenciler eğiterek bağlamayı kendinden emin seslendirir duruma getirmektir. Bağlamayı güvenle çalma aşamasına gelindiğinde beraberinde ses ve sahne eğitimi de verilmektedir. Derslerimiz 7 yaşından itibaren çocuk, genç ve yetişkin yaşlarda olan için ortalama 10'ar kişilik sınıflarda pazar günleri ikişer saatlik süreyle verilmektedir. Şahin Bağlama Okulu olarak şimdiye kadar 6 öğrencimizi yetiştirip öğretici aşamasına getirdik. Bu yetiştirdiğimiz öğrencilerimizden bazıları şimdi bağlama dersleri vermektedir.
Liebe Konzertbesucher, wir heißen Sie alle herzlich willkommen zu unserem großen Abend der türkischen Volksmusik. Wir, das ist die Saz-Schule in Berlin-Moabit. Zunächst einmal die Schüler, die sich für türkische Volksmusik begeistern lassen und uns auf vielen Konzerten mit ihren Darbietungen erfreuen. Dann unsere Lehrer, Herr Haydar Şahin und Merdan Şahin, die eine großartige musikalische Bildungs- und Erziehungsarbeit leisten. Ich bitte einmal um Applaus. Vielen Dank. Nun möchte ich Ihnen einige Informationen zu unserer Saz-Schule geben. Im Januar 2002 wurde die Schule von Herrn Haydar Şahin gegründet. Unsere Schüler werden theoretisch und praktisch im Notenunterricht, an der Bağlama, an Schlaginstrumenten sowie im Gesang ausgebildet. Wir unterrichten Schüler ab dem 7. Lebensjahr bis hin zum jeglichen Erwachsenenalters.
Ziel unserer Schule ist die vollständige Beherrschung der Instrumente. Daneben erlernen sie die Fähigkeiten, Noten zu lesen. Wir haben Schüler jeglicher Herkunft und jeder ist herzlich willkommen bei uns. Ich bitte nun kräftig um Applaus für den Gründer der Saz-Schule und seinen Schülern, die sich mit großer Mühe und Leidenschaft auf das heutige Konzert vorbereitet haben.
Bu gece gerçekleşmesinde katkılarınız ve desteklerinizden dolayı öncelikle değerli Başkonsolosumuz Başar Bey'e ve siz değerli konuklarımıza Şahin Bağlama Okulu adına hoş geldin diyoruz. Ayrıca fotoğraf ve kameralarla bu gecemizi ölümsüzleştirecek ve birbirinden güzel görüntülere imza atacak olan Tamer Özgüler, Recep Kayar ve Haydar Aydemir'e de şimdiden çok teşekkür ederiz.
Her sene bizlerin yanında olan, maddi ve manevi desteklerini bizlerden hiçbir zaman esirgemeyen değerli sponsorlarımıza da Şahin Bağlama Okulu adına içtenlikle teşekkür ederiz. Bu seneki sponsorlarımız
Ahmet Deniz Öncü, Ateksen Bau GmbH,
Ahmet Işıklı, Işıklı Getränke Großhandel,
Barış Altan, Kfz Expertise,
Birol Sevim, Fahrschule Sevim,
Erol Yıldız, Saybet Wettbüro,
Feryat Erodabaşı, FE Straßen Tief- und Gartenbau,
Fuat ve Necla Kamacı, Medican Ambulant Pflegestation,
Garip Ateş, Vadi Kafe,
GGLT Großhandel,
Hülya ve Necdet Gürel, HG Finanz- und Lohnbuchhaltung,
İbrahim Günal, Kiosk,
Mustafa ve Filiz Türkmaya, Kleiderklinik,
Mustafa Bayram, Bayer GmbH, Fassadensanierung,
Nadia Erodabaşı, Fizyoterapi,
Neşe ve Şükrü Kahraman, Horizont Elektronik Vertriebs GmbH,
Nilüfer Kaya, Ergo Versicherung,
Ogün Altınbaş, Pension Goldkauf, Kopf,
Şenol Polat, Bagdat,
Serap Anol, Kuaför Paris,
Süleyman Adar, Autovermietung Nord,
Süleyman Akkılıç, Nokta Sazevi,
Tarkan Taşyumruk, Final Döner Produktion,
Türkan Şen, İstanbul Modehaus,
Ufuk Ceylan, Webbüro Residenzstraße,
Ulaş Anol ve Ali Özkuşçu, Kale Gıda und Nahkauf.
Yener Polat, Yes Hostel.